Gökkuşağı gibi renkli, sihirli ve ışıl ışıl bir dünyada yaşamak ister miydin? Bu dünyada her şey rengarenk ve minnoş. Çarkı çeviriyoruz ve çıkan şekerleri yiyoruz. Hem sihirli hem troll bu şekerler ile arkadaşlarım ve benim başıma neler geliyor öğrenmeye hazır mısın? Hadi başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta sihirli bir dünyadayız arkadaşlar. Yanımda arkadaşlarım var. Hoş geldiniz bu arada siz de. Hemen aşağıdan videoyu beğenin gençler. Videonun başında hatırlatıyorum direkt. Bu arada yanımızda gençler Kerim var. Kaan vardı. Biraz önce gençler kaydı tekrardan açtım. Kaan cici oldu. Kaan'a buradan selamlar. Şu ev onun evi, çok uğraştı. Alp var, Ataberk var, Bahadır var, Nurullah var ve Arda Saha var. Hoş geldiniz gençler. Bu arada gençler böyle minnoş, yine minnoş kanatlarımız.
Hoş bulduk.
Bugün saat 17.00'da yani saat 5'te YouTube'da canlı yayındayız arkadaşlar. Yayına mutlaka gelmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'da olacağız. Hepinizi bekliyorum. Bunun gibi böyle tatlı bir dünyadayız. Burası benim evim arkadaşlar. Herkesin evi var ayrıca. Burası da Ataberk'in misafir yatağı. <laughs> Ataberk misafir olarak geldi, orada yatıyor gençler. Böyle güzel bir sihirli bir dünyadayız. Bu sihirli dünyada bizi neler bekliyor peki? Onlardan bahsedeceğim gençler. Şuralarda etrafında gördüğünüz gibi bir çark var gençler. Çark dönüyor ve köylü bize like atmamız gerektiğini söylüyordu. Nerede diyor? Like atın diyor. Aynen, like atın gençler. Bu arada 4000 like gelirse gençler çok sevinirim. Çok mutlu olurum gençler. O yüzden like atmayı unutmayın ve kanala en son abone olan arkadaşların isimlerini de ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada herkes bir köşeye geçmiş bile. Çoktan ben daha söylemeden geçmişler. Kerim sen buraya geç. Bura benim yerim. Hemen oraya geç. Gençler şimdi çark dönüyor.
Geçtim.
Ben çarkı durduracağım. Ben çarkı durdurduktan sonra bu aşağıda bizi sihirli fasulyeler var. Bu sihirli fasulyeleri alıp yiyeceğiz. Ve yedikten sonra da yani Lucky Bean'leri yiyeceğiz. Değişik böyle troll, şanslı ya da şanslı şeyler çıkabilir. Her şey çıkabilir. O yüzden başlayalım. Hemen hızlı bir şekilde ben durdurdum. Durdurdum.
Ve yeşil çıktı.
Ve yeşil çıktı. İçinden ne çıkacak? Kırmızı çıktı. Evet güzel olsun, tamam. Hadi sen de Arda.
Ben kırmızı istiyorum.
Arda.
Hadi.
Ama sarı da çıkabilir.
Turuncu.
Turuncu ya. Bari içinden sarı çıksın.
Turuncu çıktı. Yani ortada gibi birazcık da.
Sarı, kırmızı.
Kırmızı çıktı.
Güzel güzel, tamam. Evet Bahadır sen de şimdi.
Durdurdum.
Aha buraya geldi.
Sarı çıktı.
Sarı geldi. İçinden ne çıkacak bakalım.
Ben açık mavi istiyorum ama yeşil çıktı.
Sarı mı? Yeşil çıktı. Güzel olsun, o da güzel.
Yeşil neydir ya?
Şimdi sıra kimde? Ataberk'te. Ataberk hadi.
Evet, sıra bende.
Dur dur bakalım. <laughs>
Yeşil istiyorum lütfen Acun Bey.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
Hadi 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 hadi.
Dur.
Kırmızı geldi.
Ah be.
Kırmızı.
Hadi bir yeşil.
İçinden turuncu çıktı galiba. Aa renkli çıkmış.
Aa,
Nice geldi.
Gizemli.
Aynen
Rengarenk.
rengarenk.
rengarenk olan çıktı.
Rengarenk.
Bakayım elinde göster bir Ataberk bize. Aha çok güzel.
Güzel bu.
Gençler bunların hepsini birazdan şu masada yiyeceğiz.
Kıskandım.
Göreceksiniz siz de neler çıkacak, nasıl troller çıkacak. Bakıp göreceğiz arkadaşlar.
Şimdi
Hadi Alp sen de bakalım. Dur dur.
sıra bende. Ben turuncu istiyorum.
Hadi bakalım.
Sarı geldi abi.
Aga. <chuckles> Sarı geldi.
Sarı.
Olsun olsun, o da iyidir Alp yani.
Olsun. Yakın rengi. Mysterious çıktı bana da.
Oo, güzel çıktı sana da. Şimdi sıradaki gelsin. Devam ediyor, devam ediyor. Dur. Durdurun. Hadi Kerim. Kerim de.
Sıradaki Kerim.
Kerim durdu.
Abi ben pembe istiyorum. Pembe gelecek, izleyin.
Pembe. Allah Allah. Abi durma.
Durmadı. <chuckles>
Durdu. Durdu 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 durdu. Durmadı daha.
Geri geliyor.
Dur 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 dur.
Pembe de duracak.
Sen bahtsız çıktın Kerim.
Hayır.
Ben mi doğru?
Pembe. <chuckles>
Abi
Pembe dur.
Pembe.
pembe bence ya. Pembe. Hadi.
Yani pembe pembe.
Pembe olsun hadi.
İçinden Masteries geldi.
O Meister geldi bana da.
Tamam hadi ilk partta oturalım gençler. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Hızlı bir şekilde deneyelim. Ben ilk olarak deniyorum. Arda gel gel. <laughs> Arda orada ortalığı düzenliyor. Deniyorum deniyorum deniyorum. Abi hayır hayır hayır. Oo, gardiyan çıktı. Arda'ya takıldı.
Hayatınızı kurtarmak ister misiniz?
Yardım edin.
Kaçın.
Abi vurun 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 vurun.
Kendi can sağlığınız için dalmayın.
Hemen kılıcımı, muhteşem kılıcımı devreye soktum gençler. Şunu da öldürdük, tamam süper. Siz onunla mı savaş?
Abla biz burada vs atıyoruz da hani.
Of, tek attım yine ona da.
Uzak bir yer.
Gençler çok güçlü bir kılıcım var. Keskinlik 1000'le vuruyor. Bu arada kanatları çıkarmayı unutmuşuz. İyi ki daha aklıma geldi. Herkes kanadını çıkarsın. Şimdi Arda da. Arda gel.
Kırmızı çıktı bana.
Hadi. O ne be?
Harita çıktı. Ben buradan Survivor'a gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Kendi çok güzel Arda. Arda bana ver bakayım nasıl bir haritaymış, merak ettim.
Boş harita.
Boş harita mı? Ha. Arda diyor. Arda başka bir dünya gösteriyor sanki, böyle kenarı ucundan açılmış sadece.
Abla hazine hazine. Şşş.
Deneriz deneriz, ona gideriz ondan sonra.
Tamam.
Sen de Bahadır.
Tamam, ben yiyorum.
Hadi.
Ay, oturdum.
Abi lav çıktı.
Yay.
Abi.
Ne çıktı?
<chuckles>
Lavı kapatalım Arda, hemen kapat Arda. Abi yanıyoruz yanıyoruz.
Bana gelmiş.
Abi hadi.
Koruyun.
Bahadır yine yanıyor.
<chuckles> Arda da kendini feda etti resmen.
Aynen. Şey ya, Arda şurayı sökmüş yalnız.
Aynen.
<laughs> Arkayı koparmış. Ataberk de şey yapıyor hemen.
Arda öldü be.
Arkası yanıyor ya, şu tarafa bakıyor, hiç görmemiş gibi davranıyor. Şimdi gençler Ataberk'te sıra. Ataberk hadi ye.
Görmemezlikten geliriz.
Masteries miydi seninki?
Evet, kader anı bekliyoruz. Gri geldi.
Aha.
Ay, gri hiç sevmem. Aa,
O da seni sevmedi.
Ne oldu?
<chuckles> Kafası geldi.
kendi al sana hediye ediyorum.
Bana ver hadi bakayım. Gençler Ataberk oldum. Arkadaşlar ben minnoş bir YouTuber'ım.
Çekik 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 çekik.
<laughs> Şimdi hadi hadi hadi.
Çekik çekik çekik. Bana bak bana bana.
Hadi. Ne geldi?
Pembe.
Pembe hadi.
Mor.
Eflatun. Abi. Abi topuk topuk.
O
Oha. Uğursuz musun?
Örümcek.
<laughs> Örümcek.
biraz büyük.
Gündüz olduğu için örümcek saldırmıyor. Tamam öldürdüm. Arda Alp ne oldu? Alp hala şöyle savaşıyor şu arada. İskeletle savaşıyor.
Ben şanslı bir insan olduğumu düşünüyordum bugüne kadar.
Bence aynen. Şu andan itibaren vazgeçtim.
Ve vazgeçtim.
Kerim hadi sen ye şimdi bakalım.
Ben pembe istedim gelmedi ama bundan gelecek bakalım.
Bak. Gelmedi.
Bak.
Mor. O da olur.
<chuckles> Mor geldi.
O da olur.
O aynen. Yedim.
Abi bu nasıl şans ya?
Evet abi mükemmel.
Bu ne böyle?
Mükemmel.
Aa bana geldi.
Abi.
Bana gelme, ben tam sakin oturuyordum.
Bunları öldürelim. Öldür öldür öldür.
Bu arada Enderman'le savaş. Arda, iskelete savaşıyor. Arda'ya bak, Arda'ya. Arda çok güçlü görüyorum seni.
Arda abi ya.
Gençler çok fazla şey yapmayalım hemen. Gençler şimdi rengarenk deneme zamanı. Herkes bir tane rengarenk alsın. Mastery'si alsın. Burada benim envanterimde böyle sanki şeye gitmişim gibi, dungeon'a falan gitmişim gibi bir sürü item olmaya başladı. Şimdi ben hemen yiyerek başlıyorum. Herkes aldı mı Mastery'lerini?
Evet.
Hı hı.
Evet.
Yes.
Aha, bana mavi çıktı içinden. Bunu yiyorum. Aa, iki tane Masteries çıktı bunun içinden. Oha.
O
Hile.
Bunları açtım. Bunun içinden birisinden mavi, birisinden yeşil çıktı. Evet, mavi yiyorum. Bir şey oldu.
Bir şeyler oluyor.
Oo.
Bize bir şey.
Arkadan bir ses çaldı.
Korkuyorum bu ses.
Müzik çaldı.
Evet vallahi ben şu an çok tırstım.
Şurada, şu taraftan geliyor.
Ne taraftan geliyor?
Ben
Bu taraftan benim evimin oradan geliyor.
Ne geliyor?
Hayır ses.
HEROBRINE.
Lan bir şey oldu. Size bir şey söyleyeyim mi? Altıma sıçtı bu.
Hayır geldi. Bak buradan şurada çıktı ses, ondan sonra bu tarafa doğru gitti. Duydum sesi.
Abi burada bir şey var. Bir dakika, buradaki tabelaları sen mi koydun?
HEROBRINE abimiz geldi.
<laughs> Bahar koymuş. Ben de bir şey mi var acaba?
Evet.
Gençler bir dakika, bir dakika, bana değişik sesler gelmeye başladı.
Ben de bakınıyorum etrafa bir şey mi oldu diye.
Abi bir dakika. Şu an gelmiyor da bir an geldi.
Herobrine mi geldi?
Aynen HEROBRINE geldi. Ne yaptı dedim. Vallahi tırstım ha. Gençler bilmiyorum ne oldu, anlamadım da. Bakacağım videoda oraya. Belki görmüşümdür bir şey geldiyse de. Şimdi gençler hemen yeşili de yiyorum. Yedik. Evet. Bir tane hasar yedim. Acısa da öldürmez yani. Tamam. Güzel. Üzerinde bir efekt var mı? Yok şu an. Tamam. Şimdi Arda da hadi. Arda sen ye bakalım.
Bak kırmızı çıkıyor. 3, 2, 1.
Hadi.
Bu çıktı ya.
Turuncu çıktı. Evet hadi onu ye. Abi yine mi ya?
Ha, kolay gelsin.
Aa.
Ya benim çektiğim ne sizden ya.
Abi böyle bir şey olabilir mi? Abi Enderman. Enderman bana geliyor. Enderman bana geliyor. Enderman bana geliyor.
Odaklan.
Abi bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Çok sinirli, çok sinirli.
İnşallah size gelir.
Bana geliyor, bana geliyor.
Hadi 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 hadi. Öldürün şunları.
Arda bana kilitledin orada, görmedim sanma.
Kılıçla vurmuyorum gençler. Kılıç biraz hile olduğu için onunla vurmamaya çalışıyorum. Ya şunu öldürelim. Küçücük bir şey zıplayıp duruyor. Canı artık hadi.
Yak yak yak.
Enderman'i mi kovalıyorsunuz siz hala?
Aha kaçırdım. Kaçırdım.
Abi Enderman ne ölmedim be.
Biz 5 kişi küçücük şeyi kovalıyoruz oğlum.
Aynen var ya. Öldürem.
Arkamda arkamda. Geliyor.
Aa!
Aa canı az, canı az. 1,5 kalbi var. 1,5 kalbi. Hadi vurun vurun. Herkes bir tane vursun, ölecek.
Bu ya.
Ölecek. Aa Doğu çökmüş,
Ataberk.
Hayır.
yanlış görmüş. O Ataberk'in kalbiymiş. Bana dalıyor, bana dalıyor, bana dalıyor. Vuruyorum. Vuruyorum vuruyorum. 1,5 kalp, bir kalp. Bitti. GG öldü.
Öldü.
İşte bu.
Siz öldürdünüz mü diğerini?
Kolaydı.
Evet öldürdük.
Öldürdük öldürdük.
Minnacık şeyi. Şimdi bu kimin de Arda'nınkiydi değil mi bunlar? Baho
<laughs> Evet.
Evet.
sen bir dene şimdi, ye bakalım. Hadi.
Bana çıktı. Gri çıktı. Yiyorum.
Hadi griyi de ye.
Hadi bakalım.
Ne oldu?
Bu. Bir de bu.
O ne be?
Glowstone.
Ha tamam onu ye. O ışık taşı. Büyük ihtimalle Allah sozuymuş.
Bunu yiyorum.
Baho.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Baho kendine çok dikkat et Baho.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bir de yürüyor ya. <laughs> Hala çıkmaya devam ediyor. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Aydan bir sinyal gönderirsin artık.
Aynen, NASA ile
Tamam.
Aynen.
O tarafa doğru.
birlikte sana da sponsor olduk. <laughs> Seni de gönderiyoruz yukarı.
SpaceX.
Aynen.
Selam söyle.
Selam söyle oradakilere, aynen.
Neil Strong'a
Aynen.
Aynen.
selamlar çok.
Bize doğru gel. Bize
Çok severiz.
Aleykümselam.
uzaklaşma, bize doğru gel.
Bay bay.
Kaç saniyen kaldı?
Yok ben gidiyorum.
Kayboldu.
Oo.
Oo, benim daha 44 saniyem var. Ben hala uçuyorum.
O!
Hala uç uç uç.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bulutları geçiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abi.
Abi.
Yok olacak resmen.
Videodan sonra gelirsin.
Aynen, videodan sonra geliriz.
Bir de
<chuckles>
körlük verdi 4. seviye. Bir de gece görüşü verdi 2.
Oha.
seviye. Bir de üstüne.
O nasıl oluyor? Körlüğün üzerine gece görücü.
Gece körlük ve gece görüşü.
Muhteşem.
Nötrlüyor Cekik birbirini.
Şu anda simsiyah hiçbir şey
Aynen, onu fark ettim.
Aynen.
görmüyorum. Sizi falan görmüyorum.
Abi çıkıyorsun hala yukarı bu arada.
Ay görüyoruz seni.
Ben en son bulutları gördüm.
Bulutların arkasına geçtim bu arada.
Sonrası yok arkadaşlar.
Bu hala yukarıdasın.
Bence sen oradan bir Jüpiter Mars.
Wow. Aynen.
Tamam. 6, 5, 4.
23 Nisan'daki balonlar gibi.
Evet, Baho'nun inişini izleyeceğiz şimdi.
<chuckles> Geliyorum.
<chuckles> Şimdi sen balonu mu?
Baho geliyor. Baho göremiyorum hala.
Ay, ama hala körüm, hala körüm. Geliyorum.
Aa! <laughs> Düştü aşağıya.
Aa,
Yaşadı.
Aynen, geçmiş olsun.
Ay.
Şimdi kimde sıra Baho'dan sonra Ataberk'le. Ataberk hadi gel.
evet.
Hadi.
Rengarenk şekerimi.
Yedin. Ne geldi?
Ah gri ya. Gri hiç sevmiyorum.
Hadi.
Hadi sen de bir uç tabii
Abi.
Bu da seni sevmiyormuş.
ya görelim.
Damage verdi direkt.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hadi bakalım ben açıyorum.
Her şey normal.
Nurullah senin var mı?
Çek.
Sen ye. Nurullah lagdı galiba ya. Tamam, boşver Nurullah'a.
Like the way. Demiş
Alp sen de hadi.
Tamam ben de.
Tam susun. Alp.
Hadi yiyorum. Bakın mavi benim rengim bilirsiniz.
Aynen.
Hemen. Ha, çok iyi rengim gördün
Abi
Oğlum sen
mü?
bak. Bak şu anda
nereye gittin?
O benim rengim.
rengin olması lazım.
Mavi benim rengim.
Hani artık
Abi yine canım doluyor. <laughs> Ona da şükür. Şimdi Kerim sen de
Allah razı olsun.
Evet, sıra bende.
hala yanıyor baksana şuradan. Suya koşuyor, suya koşuyor.
Ben gene <chuckles> ben gene pembe alacağıma inanıyorum ve bastım.
Söndü suya gidene kadar.
Kırmızı geldi.
Kırmızı o da olur, o da olur.
Bu da iyidir.
Aha!
Ve ne geldi abi? 3 tane 3 tane Meister.
2 tane. 3 tane. Hadi aç onları da.
2 tane yeşil, bir tane mavi geldi.
Hadi onları da.
Önce mavi yiyeceğim.
Hadi bakalım ye. Hiç ama pembe gelmedi hala bu arada.
Aynen. Bu ne verdi bana?
Bunda ne verdi?
Ateşten koruma verdi.
Ateşte.
Ay güzel. Şimdi ateş çıkıyormuş bir de şimdi ye.
Bu ne? 2 tane daha verdi.
<laughs> Bu ne? Sonsuz. Bir daha ye.
Alaaddin silin.
İkisini de açtım.
Ye ye afiyet olsun.
Hızlı şekilde hepsi hemen
Mavi.
Çekinme.
hepsini ye.
Biz hiç şey yapmayalım zaten. Sen yedim.
Bir şey vermedi.
Devam ki. Hadi ye.
Bir şey vermedi. Bundan verdi.
Kenardayım.
Gençler buraya kadar izleyenler gençler yorumlara şansıyla ilgili cümle yazarsa çok sevinirim. Onlara kalp atacağım arkadaşlar. Kerim şu an şanslımız oldu bizim. Hadi. Ye bir tane daha.
Bir tane daha.
Evet abi mükemmel.
Öyle artık.
Artık öl de biz de
Çok
Yani onu da
kurtulalım.
yedim tat.
Bir ölmen yok mu
ye, evet. Evet.
<laughs> Aynen.
senin?
Onu da ye. Belki can yenilenmesi gelir.
Video bitti video.
Map'i de yeseydin Kerim. Tamamen hepsini de yeseydin.
Bunları da yiyorum bari madem ölüyorum.
Abi bir şeyler geldi. Kafa geldi.
Benim kafam geldi.
<laughs> Kendi kafası bir daha ye.
Bir tane daha geldi.
Bunu da yiyorum.
Kellesini aldı eline.
White Bean diye bir şey geldi.
Ne diye bir şey?
White Bean diye bir şey geldi. Bir sürü özellik verdi.
Allah Allah Kerim öldün.
Hız geldi.
Bak şu an özellikler şu an geldi.
O sonunda.
Bana geldi.
Ay müthiş özellik.
Şimdi gençler herkes bir tane büyülü alsın yine. Herkes aynı anda yiyecek. Ataberk senin kafan bende duruyor hala. Gençler herkes büyülü aldı. Gelin şimdi şurada bir duralım şöyle bir şurada. Herkes sıralansın. Herkes rengarenk olandan bir tane alsın. Gençler Nurullah arkada koşturuyor.
Ha.
Onun interneti kötü biraz. Kaldırmadı şeyi. Gençler herkes gelsin gelsin. Buradan Kaan'a da selamlar. Kaan dünyanın en şanslısı da sen seçildin bu arada.
<chuckles>
Hadi. Şimdi 3, 2, 1 diyeceğim. Yediğince yiyeceksiniz, tamam mı? Kim yedi orada?
<laughs>
<laughs> 3. Sen yeme Alp, biraz geç ye. 3, 2, 1. Tamam. Çıkanı 3, 2, 1 yine de. Aha görünmez oldu biri. Aha ben Enderman çıkardım. Birisi
Aa,
Abi ben gidiyorum.
yanıyor abi. Birisi çıkardı.
Abla 3 tane Mysterious
Neler oluyor?
Abi burası çok karıştı.
verdi. 3 tane.
Burası çok karıştı gençler. Bana bir tane daha geldi.
Ben gidiyorum.
ben hem görünmez oldum.
Kaos.
Ben yiyorum bir daha. Abi
Ben
Bana da 3
uçtum ben.
tepedeyim.
tane verdi.
Uçtum
Bana da 3
Görüşmek üzere.
öldüm.
tane verdi.
Abi öldüm.
Beni gördün mü?
Oh.
Dur bir dakika.
Of dur öldüm.
Please beni bırak.
Abi Blaze de var gençler.
Beni bırak.
Kendinize çok dikkat edin. Biz burada bunlara
Burası bayağı kaos oldu.
Ben uçtum ya.
savaşmamız gerekiyor. Biz ne bize de olsa. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sihirli dünyadan herkese. Bye bye.